Müslüm Gürses, Tarkan, Orhan Gencebay, Tansu Çiller, Russell Crowe, İtalyan hakem Collina ve diğerleri. Dün hepsi bir aradaydı sevgili seyirciler ama kendileri değil benzerleri. İstanbul'da yapılacak benzerler yarışmasına katılacak adaylar kameraların karşısına geçtiler.
Her şey karanlık, nerede insanlık?
Ünlülerin Benzerleri yarışmasının adayları jüriden önce kameraların karşısına çıktı.
İş çevremde de böyle arkadaşlar arasında çoğu ismimi bilmiyor. Yani ya Orhan Baba, Orhan abi, Gencebay.
Ağlatıp da gülene yazıklar olsun.
Tarkan'ın benzeri Ahmet Cem Pekkol yarışmaya Tarkan'ın kendisine hediye ettiği 5000 dolarlık gömlekle katılacak.
Arabasına kaçarken yardımcı oldum.
Nasıl yani arabasında kaçarken?
Basından kaçmaya çalışırken <laughs> belki çektiğiniz görüntülerden bir tanesi benimdi.
Müslüm Gürses'in benzeri Baki Çiçek, ünlü sanatçının fanatik hayranlarından. Ama Gürses'in Tarkan'ın şarkısını söylemesine kızıyor.
Tarkan'ın şarkısını okudu. O şarkıyı biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum da aslında okuması onun bir tarzı var ya. Onun kendisine göre bir şey var ya Tarkan'la alakası.
Sizi bir araya getirebilir miyim?
Baki Çiçek, Tarkan'ın benzeriyle bir araya gelmek istemiyor.
Ben ağlarım ikimizin yerine.
Tarkan şu anda gelir misiniz?
Gel Tarkan.
Sizinle bir araya gelmek istemedi. Sizi şöyle alayım ben. Neden gelmek istemediniz?
Tarkan'ı sevmiyorum.
Tansu Çiller'in benzeri Güler Arslan da konuşması sırasında sık sık pot kırıyor.
Bugünlerde politika tam yerine oturmuş değil, pardon, evet oturmuştur, oturmuştur.
Levent Kırca, Beyaz, Sylvester Stallone, İtalyan hakem Collina ve Russell Crowe'un benzerleri diğer yarışmacı adayları.